D J D D D D D J.
Atam neler borçlu bu vatan sana, milletim ve vatanım uğruna yaptıklarını unutmak mı? Senin namına asılan her portre, dökülen her büst, dikilen her bir heykel karşılığıdır senin insanının sana, benim insanımın bana devrettiği din ve dil, senin asıl halkına verdiğin değerin kanıtıdır atam. Unutamam ki yolunu izleyen yüz binlerce şehidin kanına kan, sancağımın rengini almış başlattığın harekatı müfredat. Milli mücadele ruhu bizlere açtı, anımsamak, kutsamak gerek. Sözlerinle seni anmak, gözlerinle özüne ağlamak, ebediyete giden yolun atam seni koskoca bir dağ kıldı. O yüzden ağlarız ardından. Atam sayenizde cumhuriyet ilan eden devletim, verilen emeklere el açan milletimdir. Atam sayenizde şahsiyet elde eden
Dal dal uzanmışız Güneydoğu'nun her yerine. Demirden bilekle, çelikten yürekle. Hakkari'de Fatih, Yüksekova'da Efe. Çiğnetmeyiz vatanı, güldürmeyiz düşmanı. Diyarbakır'da roket, Şırnak'ta Mete. Dosta güven, kahpe düşmana korku veren kahraman dadaşlarız biz.
Biz burada olduğumuz sürece şartlar ne olursa olsun her karış toprağı şehit kanıyla boyanmış güzel yurdumuzu parçalamaya hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Buna cüret edenler karşılarında daima bizleri bulacaklar ve gereken en ağır cezayı alacaklardır. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti! Yaşasın Türk Komandosu!
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!
İlan eden devletim, verilen emeklere el açan milletimdir. Atam sayenizde şahsiyet elde eden devletim, vatan için emek veren gene milletim.
Atam senin toplumun uydu buyruğuna, duyguda ilkelerini varsaydı milletim benim. Yarım asırda sen uykuda, ben ufkumda kemal. Takiben ne bu şiddet bu celal, yıldızım ve hilal şahit olsun içimdeki ahdıma. Şahit oldu akan kanlara, şair hakim olamadı gözyaşlarına. Ve atam ben de ağlasam hakkını için ağlarım. İnsanın istiklalini elde etmiş hakkıdır, şarttır, haktır. Bir anlam taşır özgürlük ve uğruna halk yaş dökmüş, boyun bükmüş, er hür yaşamak için kan dökmüş. Bugün yetmiş milyon saygıdan duruşa geçmiş. Atam zat halinize her zaman.
Atam sayenizde cumhuriyet ilan eden devletim, verilen emeklere el açan milletimdir. Atam sayenizde şahsiyet elde eden devletim, vatan için emek veren gene milletim. Atam sayenizde cumhuriyet ilan eden devletim, verilen emeklere el açan milletimdir. Atam sayenizde şahsiyet elde eden devletim, vatan için emek veren gene milletim.
Terör örgütü mensuplarına sesleniyorlar. Türk adaletine sığının, insan gibi yaşayın diye.
Şehitlerimize sesleniyorlar. Cennet bahçenizdeki çiçekleri sulayacağız vatan evlatlarına kıyanların kanıyla diye. Mustafa Kemal'e sesleniyorlar. Emanetin güven içinde diye. Bu dünyanın en anlamlı, en onurlu cümlelerine kulak kabartılmaz da neye kulak kabartılır? Bu dünyanın en anlamlı, en onurlu cümleleri izlenmez de ne izlenir?
Vuruldu kahramanlar vatan aşkına, feda etti canını ay yıldız uğruna. Kan oldu, aktı gözyaşlarım, Metinlerin, Yılmazların, bozkurtların ardına. Cennet bahçenizdeki çiçekleri sulayacağım, sizlere kıyanların kanıyla. Ağlıyor analar, babalar evladı için, kalıyor yavrular ortada yetim. Bir canım değil, bin canım olsa feda ederdim. Cennet bahçenizdeki çiçekleri sulayacağım, sizleri vuranların kanıyla. Ağlıyorsun Nazlı bacım, biliyorum dertlisin. Kesilecek kahpelerin başı, bunu böyle bilesin. Vursun Mehmet'im, vursun da dize getirsin. Cennet bahçenizdeki çiçekleri sulayacağım, vatan evlatlarına kıyanların kanıyla.
D J D D D D D J.
Türk milleti ebediyete açık giden her on senede muvaffak olacağımıza sen çoktur. Gönülden dilerim.
Şunu herkes iyi bilsin ki bu vatanın her karış toprağı şehitlerimizin kanıyla sulanmıştır. Bu vatanın bir karış toprağında gözü olanın gözünü oyarız. Bu cennet vatanı kimseye böldürtmeyiz. Bölücü örgüt mensupları gelsinler Yüce Türk Devleti'nin büyüklüğüne, Yüce Türk adaletine teslim olsunlar. Teslim olsunlar ki insanca yaşasınlar. Buradan Yüce Türk milletine ve özellikle şehit ailelerine ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. En derin saygılarımı sunuyorum ve onlara bir şiirle seslenmek istiyorum.
Bir gün bu toprağa akarsa damla damla kanım, ölürsem şehittir benim adım. Vatanım için savaşmaktır andım. Sen rahat uyu şehit kardeşim. Hesabımız var hainlerle görülecek. Bu vatan için belki nice şehitler verilecek. Ama şanlı bayrağım göklerden asla asla inmeyecek.
Bir damla asil kanda bin mucize saklıdır. Bu toprak Türklüğe inanmakta haklıdır. Akdeniz'de tank gibi koştu bütün kanlar. Ey sevgili İstiklal, ey güzel Dumlupınar. Elbet yiğit olanlar layıktır bu şanlı toprağa. Selam şanlı orduya, selam şanlı bayrağa. Selam istiklal için çarpışana ölene. Selam ey başkumandan Mustafa Kemal, selam. Emanetin yaşıyor, güven, imanımız tam. Omuzlarımız hisar, başlarımız burç yurda. Can vermeye ant içtik hepimiz bu uğurda. Ödü olan düşman, meydan açık hazırız. Bu toprakta biz doğduk, biz yaşadık, biz varız. Kından sıyrılmış kılıç, top ağzında mermiyiz. Dumlupınar çocuklarıyız, hiç yoldan döner miyiz? Söz verip baş koymuşuz. İstiklal bize haktır. Buna göz diken düşman çıksın, kahrolacaktır.
Ey şehit kardeşim! Semaya hasret güvercinim, veda etmeden uçtun. Bizi acılar içinde koyup ayrılmak ne ya? Ne mutlu ki sana Allah ile buluştun. Sitem olmasın, boynu bükük koymak ne ya? Ataların yüce makamında hazırdır yerin, cümlemizin kalbinde yaran çok derin. Yakışır sana o mertebe, sen şehit oğlusun. Göğsün dik, çünkü imanla dolusun. Mübarek kahramanım, şehitler alemine kavuştun. Kıskanır seni melekler, onlarla yarıştın. Vatan için Allah aşkına kanınla savaştın. Ey kardeş, layık olduğun yere ulaştın.
Böyle bir başıma bırakma beni, zaten yaralıyım, vurmayın beni. Zaten yaralıyım, vurmayın beni. Boynu bükük bir gül, çiçek misali, dalından koparıp almayın beni. O yardan koparıp almayın beni. Aman havar havar havar, komşular havar. Garibim vurulmuş, komşular havar. Askerim vurulmuş, komşular havar.
Aman havar havar havar, komşular havar. Garibim vurulmuş, komşular havar. Askerim vurulmuş, komşular havar.
Kanla yoğurmuşuz bayrağımızı. Kefen diye sarar gireriz içine. Mehmetler biter mi bu topraklarda? Analar, analar yeter mi bu sevdalarda? Andımız adımız değil mi ana? Var mı senden büyük? Var mı senden büyük adınla anılan bu topraklarda? Mehmetler ordusu tüm Anadolu'da. Sen adınla yaşa ana, adınla yaşa. Anneciğim seni seviyorum.
Selamım vatana, bayrağa, şanlı orduya. Selamım size. Damla damla kan akıtıp, toprağa düşüp, can verirken de gülümseyen Mustafa'm, Ali'm, Metinlerim, selamım size şehitlerim. Gökte gönül verip, aya, yıldıza, yoldaş olup yere suya, Bilge Kağan, Mustafa Kemal Paşa, girişip yüzlerce savaşa, meydanlarda düşman dövene, selamım.